Evet. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Bismi subhanahu ve mişen illa yusebbihu bihamdihi. Kaldığımız yerden devam ediyoruz. Dün ekinler ve meyvelerin zekatından ne yaptık? Bahs ettik. Kaç kilodaydı? altı yüz elli kilo.
altı yüz elli mesela.
Orada havl şartı var mıydı yok muydu? Havl şartı yoktu. Ekini aldığın gibi zekatını vereceksin. altı yüz elli kilodan ne yapıyordu? Başlıyordu. Ee, ve ne kadar veriliyordu? Yani eğer bir külfeti yoksa yağmurdur, kardır, nehirin yanında kanal açmayla olsaydı, eğer bir külfeti olmasaydı ne kadar veriliyordu? Onda bir veriliyordu. Ama bir külfeti olsa idi, hayvan taşımayla, bir su dışarıdan su taşımayla olursa gibi oldu mu, o çarkla olursa o zaman neydi? Onda birin yarısı, yani yirmide bir oluyordu. Bunu dün çok güzel bir şekilde ne yaptık? Anlattık. Şimdi kaldığımız yerden devam ediyoruz. Tamam kardeşim?
Mesela.
Şimdi oldu mu inşallah? Ticaret. Zaten size dünkinden çok soru sorulduğu gibi dünkinde köy, köylerin olduğu yerde soru sorulur. Ama bu nerede de olsanız, köyde de olsanız, şehirde de olsanız, Türkiye'nin neresine giderseniz gidin, bu ticaret mallarından size soru sorulacak. Ticaret mallarının zekatı. Çünkü herkesin ille dükkanı var oldu mu? Nereye gidiyorsan dükkan var oldu mu? İlle oturduğunuzda o dükkanda çay içtiğinizde size hocam bu dükkanın zekatını vereceğim de ne şekilde ne yapacağım?
Vereceğim.
Vereceğim diye bir soru ille gelir. Oldu mu? Onun için çok güzel bir şekilde odaklanıyorsunuz. Ee, anlatıyorum, sonra ibare üzerinde okuyoruz. Bak oğlum, geçen de anlatmıştım. Şimdi ibare üzerinde bir daha tekrarlayacağım. Ticaret malzemelerin zekatı nasıl oluyordur? Dükkan şudur budur. Şimdi ticarette başladığın gün, bugün ayın kaçıdır? Ayın yedisi midir?
Ayın yedisi.
yedi ne? yedi Mayıs mı? yedi Mayıs. Heh. Bugün dükkanı açtık, açılışı yaptık yedi Mayıs. Açılışı yaptığımızda, açılışı yaptığımız o maddiyat nisap, nisaba ulaşmış mı ulaşmamış önemli değil.
Değil.
Ha. Ben derim ki seksen gram altın ne kadar tekabül ediyordum?
üç yüz otuz altı bin.
üç yüz otuz altı bin. Ben iki yüz bine bir şey açtım ya, bir dükkan açtım. Ben dükkan açtım mı açmadım mı? Açtım. Şu an benim açtığım limit nisaba ulaşıyor mu ulaşmıyor mu? Nisaba ne yapmıyordur? Ulaşmıyordur. Şeriat diyor ki bu ticaret mallarında ilk başladığında zekata ulaşma, nisaba ulaşması, ulaşmaması önemli değil.
Değil.
Diyor kardeşim ben sene içinde de hesap yapmanı istemiyorum. Yani sene içinde de nisabın üstüne mi çıktı, nisabın altına ne yaptı mı, düştü mü? Ona da ben ne yapmıyorum, bakmıyorum. Sen dükkanı açtığı gün tarih at. E, tarih attığında aldığın malzemeler nisap miktarını geçiyor mu geçmiyor mu bakma. Sene içinde de şey yapma kardeşim. Bakma. Sadece senenin sonunda, yani iki bin yirmi beş bitti, iki bin yirmi altı hangi? yedi Mayıs. iki bin yirmi altı yedi Mayıs'ta bir dükkanına gir kardeş diyor. Oldu mu inşallah? Tamam.
Diyor dükkana gir. O dükkandaki o malzemelerin kıymetini hesapla. Örneğin söyle bu kadar var ne ediyor? Bilirler. Yani ben sen belki bilmeyiz. Çünkü adam e, toptancıdan onu ne yaptığı için, aldığı için ne kadar geldiğini hepsini biliyordur. Hesapla kardeş. Hesaplıyor. Oldu inşallah. Bir de diyor ki o kasadaki şeyi de hesapla.
Para.
Parayı da hesapla. Onu da hesapla.
Borçlarını da çıkar.
Dur. Yok gelecek. Oldu mu inşallah? Dur söyleyeyim. Evde paran varsa onu da şey yap.
Onu da hesapla.
Hesapla.
Yani oradan aldığım paralar değil mi?
Önemli değil. Evde şeyin varsa para.
Para.
Çünkü bu ticaret malları da bir anlamda para demektir. Yani sen oradaki malzemeyi şey olarak görüyorsun. Para olarak görüyorsun.
Para. Mesela.
Evdeki para mara varsa onu da şey yap, say. Git o borç defterine bak. Kesinlikle gelme ihtimali yüksek olan şeyleri de, borçları da oldu mu inşallah?
Borçları da.
Onları da ne yap? Hesapla. Neye hesaplıyor? Dükkan malzemesini hesaplıyor mu? Hesaplamıyor mu? Hesaplıyor. Kasadaki o hesaplıyor.
Para.
Oldu mu? Evdeki parayı ne yapıyor?
Parayı hesapla.
Hesaplıyor.
Borç defteri.
O borç defterinde kaba taslak gelebilecek adam bilir. Oldu mu inşallah? Onu da he?
Giden borca
E dur onu da söyleyeyim. Oldu mu inşallah? Gelecekleri hesaplıyor. Bunların soru sorduğu gibi verecek borç bizim mezhepte çıkarılmıyor. Hanefi mezhebinde verilecek borç şey yapılıyor, çıkarılıyor. Bizde acayiptir. Alacağı borç şeye giriyor. Oldu mu inşallah? Yani nisaptan sayılıyor. Yani onu da sayıyorsun, ona göre bir şey vereceksin. E, ama vereceği borç şey zekata engel, yani onu çıkarıyorsun değil. Ama aklında kaldığı kadar Hanefi mezhebinde vereceğin borcu da şey yapıyorsun, çıkarıyorsun. Biz vereceğimiz borcu ne yapmıyoruz? Çıkarmıyoruz.
Biliyoruz.
Alacağımız, ama hangi alacağımız borç? Kesinlikle gelme ihtimali yüksek olan borcu da ne yapıyoruz? Sayıyoruz. Sonra bir limit oluştu. Zaten benim söylediğim iki üç zaten dükkandaki genellikle zaten malzemeyi tek hesaplasan şeyi aşıyorlar zaten. Nisabı aşıyor yani büyük bir dükkanları aşıyordur. Ama dediklerim hesap. Hesapladık hesapladık ne kadar olsun bizim dükkanın mahiyeti? altı yüz, altı yüz bin olsun. altı yüz, altı yüz bin iyidir.
Altı yüz.
Çok da abartmayalım. altı yüz bin oldu mu inşallah? Heh. Neye hesapladık? Dükkandaki malzemeyi hesapladık. Ha bir oğlum kasaya aç, kasadakileri de hesapladık. Bu kadar paramız var. Oğlum bir evde de ne kadar para vardı? Baba bu kadar. Onu da lan hesapla. Ha bir, bir kaba taslak borç şeyine de bak. Oradan bize kesin gelecek ne kadar. Onu da ne yap? Hesapla. Ne oldu oğlum? Ne kadar oldu? Valla baba altı yüz bine yakın bir şey oldu. Tamam. Şimdi bu altı yüz bin oldu. Şey üzerinde hesap yapıyorsun. Altın üzerinde hesap yapıyorsun. Yani bu altı yüz binle seksen gramı aşacak bir e, miktar geliyor mu gelmiyor mu? Eh. Yani o parayı, o nakdi parayı şey orantılıyorsun altında. Ya altın zekatı ne kadardı?
Mesela.
seksen, nedir? seksen gramdı değil mi? Eğer o hesapladığında seksen grama ne yapıyorsa tekabül seksen verse diyorsun ki bizim dükkanın zekatı vardır. Oldu mu? E, yani ama mantığı ne üzerinde yapıyorsun?
Altı.
Altın.
Ya altının zekatı ne kadardı? kırkta bir miydi? He he. altı yüz bini oldu mu inşallah? Neye böleceksin? kırka böleceksin. Hızlı bir şekilde altı yüz bini birisi kırka ne yaparsa bölse oldu mu inşallah? Ne kadar ediyordur? He?
On beş.
on beş bin şey verecektir. Zekat verecektir. on beş bindir değil mi? Ah, anladınız mantığı. Bir yerde oturduğunuzda bir esnafın yanında oturduğunda bizim zekatımız nedir nedir? Ne diyeceksin? Kardeşim ne zaman şey açtın dükkanı? Ne açtın?
Dükkan açtım.
Tarih.
yedi Mayıs'ta.
Açtığında, ilk açtığında çok yüksek bir parayla mı açtın mı, açmadın mı soru sormak yok.
Yok.
Yıl sonu önemli.
Sene içinde de yükseldi mi düştü mü hiç soru sorma yok. Bak kardeşim sene sonunda o tarihte bir git dükkanına. Malzemeni hesapla, kasadaki paranı hesapla, evdeki hesap, paranı ne yap hesapla, gelecek şeyleri de hesapla, borçları da hesapla. Eğer seksen gramı geçecek şekilde bir limite ne yapıyorsa denk geliyorsa kardeş sen onun şeyini vereceksin, zekatını ne yapacaksın vereceksin. E, hocam ne kadar verecek? E oğlum altın mantığı. Altında ne kadardı? kırkta birdi. kırkta bir vereceksin. Hesapladık sekiz yüz bin çıktı hocam. E kırka bir neyse onu vereceksin işte. Anlaştık mı inşallah? Heh. Ama bunun nisabı çok ilginçtir. Hayvanda nisap var mıydı?
Var.
Ne? Altın gümüşte var mıydı?
Var.
Var. Yani nisap bayağı vardı. Gıdalarda yani vardır örneğin. Bak diğer örneğin altın gümüşün kendisi, hayvana kendisi. Sene içinde şeyin altına düşseydi nisabın, yani şey bitiyordu.
Altı yüz kabul.
Sene ne yapıyordu? Bitiyordu. Sıfırlanıyordu. Bununki sene içinde hatta senenin başlangıcında nisabın altında olması önemli.
Değil.
Sadece kaç defa bakacağız? Bir defa. Ne zaman? Senenin sonunda. Oldu mu inşallah? Bakacağız. Tamam. Ama diğerlerinin nisabın şart koşulduğu yerde hiçbir zaman sene boyunca o şeyin altına düşmemesi gerekiyordu. Nisabın her zaman altına düşseydi sene ne yapılıyordu?
Altı yüz.
Sıfırlanıyordu. Bunda kardeşim nisap önemlidir. Senenin başında önemli değildir. Senenin ortasında da önemlidir. Sadece ne zaman önemlidir? Senenin sonunda. Ben size örnek bir hayali bir örnek yapayım. Adam dedi ki ben Siirt'in tozunu kaldıracağım. Çok büyük bir dükkan açtı. Doldurdu, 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 doldurdu. Ne nisap? Nisabı mahvetti. Bir trilyon şey doldurdu.
Mal.
Ee, eşya doldurdu. Yumurtası her şeyi getirdi, getirdi, getirdi. Beyefendi elinde patladı. Öyle bir yerde açmış ki fazla kimse şey yapmıyor. Oldu ee, mecbur bu sefer sattıklarını şeye vermiş, borca vermiş, ev için ne yapmış, harcamış.
Gelmiyor.
Şeyde sonra bak ilk başladığında bayağı iyi bir para mı değil miydi? He? Lan senenin dolduğu sene gitti baktı ki şey yok. Oldu inşallah. Hep boşa yani satmış, gelen parayı yemiş. Malzemeyi ne yapıyor? Hesap.
Yok.
Hesaplıyor. Bir şey yok. Valla bir kasada, valla baba ne kasa? Millet zaten borcunu istiyor, gelen parayı veriyor. Oldu mu? La evde annene söyle para var mı? Lan oldu mu işte? Annemi arayamıyorum. Kızıyor. Oldu mu işte? Ne parası? Oldu mu işte? Lan adam iki bin, iki binden ne yaptı? iki trilyona ne yaptı? Başladı. Sene sonunda nisap tutmadı.
Kalmadı.
Şey yok.
Zekat yok.
Zekat yok. Heh. Ama öyle adam yüz binle ne yaptı? Baş, yüz bin zekat düşüyor mu oğlum? Yok.
Yok yok selam.
Dükkanı yüz bin açtı ya, dedi biz böyle yavaş yavaş büyüyoruz. Oldu mu inşallah? Bir yüz binle biraz malzeme koyalım. Millet desin ki bunlar da dükkan açmışlar. Giriyorsun ya böyle biraz şekil yapmışlar. Ha. üç dört tane çanta manta koymuşlar. Toplasan yüz bin etmez yani. Ha. Oldu mu? Sonra baktı ki işler baya ne yapıyordur? Gidiyor. Depo açtı. Depoyu yükledi. Baya kalabalık kalabalık. Sene sonunda ne yüz bin oldu? beş yüz bin, altı yüz bin, yedi yüz bin malzeme var. Oldu mu? Hesaplıyorsun. Baya var. Zekat var mı yok mu?
Var.
Zekat. Anladınız mantığı?
Anladım.
Ben ihtimal dahilindeki bütün suretleri yapıyorum ki zihninize ne yapsın? Otursun. Anlaşıldı mı inşallah? Diğer zekatlarda nisap oğlum sene içinde hiçbir zaman şeyin altına düşmeyecek. Nisabın altına düşmeyecek. Düştüğü gibi şey iptal oluyor. Sene ne yapıyor? İptal. Sıfırlanıyor, yeniden başlıyordu. Ama bu ticaret malları sene başı önemli değil. Sene ortası önemli değil. Sadece ne zaman şey? Ee, neye bakıyorsun? Dükkandaki malzemeleri hesaplıyorsun. Kasadaki parayı hesaplıyorsun.
Hesaplıyorsun.
Kesinlikle gelecek borcu da ne yapıyorsun? Hesaplıyorsun. Evdeki parayı da ne yapıyorsun?
Hesaplıyorsun.
Hesaplıyorsun.
Sen bu evdeki parayı hesaplama nedeni nedir Selam?
Ya oğlum o zaten diyor gördüğün malzeme aslında paradır. Yani sana çikolata kutusu gibi görünüyor ama aslında o şey demektir ha. Zaten sana hesap üzerinde çikolata kutusu olarak hesap yapmıyor ki. Diyor ki onu şey say. Para say. E o da nedir? Para. E o kasadaki de şeydir. O kasadaki gerçek paradır. O diğeri ise malzeme olarak şeydir. Paradır ha. Ondan ötürü hepsi bir şekilde şey oluyor. Para oluyor. Tabii ki o kutudur ama şeriat diyor sen onun şeyini zekatını verdiğinde onu şey olarak hesaplayacaksın. Para.
E oradan gelmemiş ki.
Nereden gelmemiş?
O malzemelerden gelmiş.
Önemli değil la. Hepsi aslında sen burada ticaretin zekatını veriyorsun. Aslında ticaretin zekatını sanki vermiyorsun. Elinde olan yani paranın zekatını veriyorsun.
Malın
Yani sen belki ta ticaret zekatı ya ben aslında şeyinkini veriyoruz abi biz. Paranın. O hükmü paradır. Evdeki para, kasa, hepsi paranın zekatını veriyorsun. Aslında ona geliyordur.
Kuyumcularda sadece altının mı zekat?
Kuyumcu o ayrı bir konudur. Kuyumcununki değişik bir konudur. Oldu mu inşallah? Onu sonra söyleyeceğiz inşallah. Tamam kardeşim.
Böyle.
Şimdi anladık. Zaten kuyumculara zekat düşmüyor. Onun bir mantığı var. Zekat şey yapmıyordur, düşmüyor. O ayrı bir şeydir. Tamam kardeşim. Oldu mu? Ee, bunu anladınız mı? Buna bakın. Oldu mu inşallah? He he. Bunu anladık. Hanefiler borcu çıkarıyordu galiba. Ama Şafiler vereceği borcu çıkarmıyor.
Böyle
Anladım.
Böyle
Hanefi en sonunda aklında kalmış. Şimdi şeye gelince oğlum. Her sene muhabbeti ee, ortaya çıkıyor. Hocam zekat vereceğim. Allah sizden razı olsun. Dükkandaki malzemeyi şey yapabilir miyim?
Zekata çek.
Zekat verebilir miyim? İşte hesapladık kaç bindi lan altı yüz binde? on beş bin mi?
On beş. Böyle selam.
on beş mesela.
Hocam on beş bin var, tanıdığım fakirler var ya, ben nakit vermek istemiyorum da işte e, şeker veririm,
Elbise var.
Ya.
e, yağ veririm, elbise veririm, artık ne ticareti yapıyorsun, çanta veririm. Oldu mu? Artık ne iş yapıyorsun, oldu mu? Tamam, oldu mu? Şafii mezhebi ilginçtir. Şafii mezhebi ilginçtir. Diyor para vereceksin.
Evet.
Oldu mu inşallah? Şey vermeyeceksin. Malzeme vermeyeceksin.
Evet.
Hanefi mezhebi diyor ki şey de verebilirsin.
İstediğinde.
Yani malzeme de verebilirsin.
Bence Şafi daha güzel söylüyor.
Şafi daha iyisi.
Şafi daha mı güzeldir?
Şafi daha iyisi.
Bir ara Hanifi vardı, bize şalvarı göndermişti Kars'ta.
Şimdi herkes, her gelen geçen ona makarna getirecek mesela.
O yönde biraz haklısın. Yani adama diyecek ki bu benim zekatı illa makarna yiyeceksin. Ben, ben makarna yemiyorum. Valla mantıklı. Aferin lan oldu mu inşallah? Valla doğrudur yani örneğin. Aferin. Çok mu makarna yedirttiler sana, bu örnek geldi aklına, oldu mu inşallah?
Ya bu videoyu görmüştüm seni.
Ya kaç yıl talebelik yaptı.
Evet. Ama Hanefi de vusat için, genişlik için güzel bir şeydir. Yani örneğin e, market sahibidir, veriyor. Oldu mu? Zaten market para üzerinde dönüyor ama e artık o onun vicdanıdır yani artık.
Tarihi geçmiş eşyaları verse mesela.
Ama oluyor. Hanefi mezhebinde ticaret malının zekatı şey olarak da verilebilir. Eşya olarak da ne yapılabilir? Verilebilir. Ama Şafii eşya olarak ne yapılamıyordur? Verilemiyordur.
Zekat eşya olarak verilse de en iyisini vermesi gerekmiyor mu? En iyisi de de orta boy.
Ortasını vermesi gerekiyor. Ayet diyor ortası. Tamam kardeşim.
Mesela.
Artık o onun bileceği bir şeydir artık, oldu mu? Ama yani Hanefi mezhebine göre ticaret malının zekatı malzeme olarak da ne yapılabilir? Verilebilir. Şafii'de verilemez.
Verilemez.
İlla onu şeye çevirecek. Paraya. E ne kadar verecek? kırkta bir. Yani altın üzerinde hesap. Yani bu para altın ne kadar geliyor? seksen gramı geçiyorsa altınınki nasıl ki kırkta bir ise bunda kırkta bir verecek. Anlaştın mı buna? Tamam kardeşim. Evet. Sonra oğlum neyle alıyorsan ona göre lan. O değil mi inşallah? Tamam. Örneğin gümüşle, örneğin şu an bir devlet gümüşle şey yapıyorsa, alışverişin parası şeyse gümüş.
Gümüşse
Birisi altın. Bizimki gümüş altın mıdır?
Türk parası.
Bizimki nedir? Türk parası. Biz Türk parasıyla hesaplayacağız. E Amerika'da bir tane Müslüman var. Oldu mu inşallah? Amerika'daki Müslüman ne yapacak?
Dolar.
Dolar.
Dolar. Yok la dur Türk parasıyla hesaplayayım malzemelerimi. Oğlum sen bu eşyaları şey olarak alıyorsun. Dolar alıyorsun. Toptancıdan dolar veriyorsun, dolar alıyorsun. Oldu mu inşallah? Yok yok dur Türk hesap, ben Türk'üm. La öyle değil la. Malzemeyi, alışverişini, o toptancı aldığı hangi parayla ne yapıyorsan alıyorsan. Eğer Alman birisi e, Müslümandır, diyor ki hocam ben de zekatımı vereceğim.
Euro.
E oldu mu? E ne yapacak? Türk parası üzerinde mi girecek dükkana? E bu ne kadar? Oğlum beş T L. Öyle değil la. O euro tabiri üzerinde hesap yapacak. Anladınız mı? Neyle alıyorsanız onunla e, şey yapıyorsunuz hesabı. Altın altın, gümüş gümüş, dolar dolar, oldu mu? Euro euro, Türk parası. Türk. Örneğin biz Türkiye'de neyle hesaplayacağız?
Türk parası.
Türk parası bu kadar etti. Sonra altına endeksleyecek, seksen grama takabül ediyor mu? Etmiyor mu? Ederse zekatını vereceğiz. Bence anlattım lan.
Anladım.
Anladın işte. Tamam. Artık bu konu bir soru gelirse inşallah cevap verirsiniz. Hazır mıyız inşallah? Hı.
Faslun, bu bir fasıldır. Ve tukavvemu. Bak diyor kıymetlendirilir. Yani ticaret e, ticaret malzemesi ne şekilde verilecek? Onun şeyini belirteceksin. Kıy, yani dükkana gideceksin, kıymetini belirteceksin. Ve tukavvemu kıymetlendirilir. Urudu ticareti. Ticaret o malları, ticaret malzemeleri ne yapılır? Kıymetlendirilir. Yani zekat vereceğin zaman o dükkana girip o malzemeyi şey yapıyorsun, ha, kıymetlendiriyorsun. Yani diyorsun bu bu kadar, bu bu kadar. Ama ne zaman? İnde ahiril havli. Ne zaman? Senenin sonunda.
Sonunda.
Senenin başında yapma. Senenin ortasında yapma.
Yapma.
Nisap önemlidir ama senenin sonunda bir gir. Oldu inşallah. O zaman kıymet verilir. Bima uşturiyet bihi. Neyle ne yapılmışsa satın alınmışsa. O devletin, o halkın kullandığı para altın birimi ise altın, gümüşse gümüş. Biz ne? Türk parası, Türk parası. Amerika'daki birisi bir Müslüman dolar. Ama toptancıdan dolarla almış, o zaman girdiğinde dolar. Ee, Alman birisi euro. Herkes neyle almışsa ona göre şey yapacaktır. Ee, kıymetlendirecektir. Savan bilir kân o olsun semenu mali ticareti. O ticaret malının parası olsun nisaben. İstiyorsa şey olsun. Nisap olsun. Emla istiyorsa şey olmaz. Nisap olmaz. Sene başında istiyorsan o ticarette yatırdığın para, malzeme aldın, para verdin ya. İstiyorsa şeye ulaşsın. Nisaba ulaşsın. İstiyorsa sene ortasında ulaşsın.
Ulaşmasın.
Çıkmış, inmiş. Yani sadece sene sonunda kardeş bir gir. O malzemeye kıymet ver. Eğer ulaşmışsa o da zekatını ver. Tamam mı? Senenin başında o ticaret yapmak için malzeme aldın ya, o para istiyorsa nisaba ulaşsın. Yüz binle de girse dahi önemli.
Değil.
Sonra sana olmadı. İki trilyonla girse dahi önemli değil. Sona bakacağız. Sonda ulaştı, ulaştı, ulaşmadı. Feişat belagat ulaşırsa kıymetul urudi, o malzeme, o malların kıymeti ulaşırsa ahirel havli, neyin sonunda? Senenin sonunda nisabe neye ulaştı? O önemlidir. Zekkaha, onun neyini verecek? Zekatını verecek. Ve illa eğer senenin sonunda nisaba ne yapmadı? Ulaşmadı. Fela ne yapmaz? Zekat vermez. E sen derim ki zekat vereceğiz, ne kadar verecek? Ve yahrucu ne yapılır? Çıkar, nedir? Ve yuhracu ne yapılır? Çıkarılır. Min zalike bundan ne yapılır?
Çıkartılır.
He? Yani bu ticaret. Ba'de buluğ kıymeti mali ticareti, ticaret malı ne yaptıktan sonra ulaştıktan sonra nisaba ne ulaştıktan sonra? Nisaba zaten nisaba ne yapmasa ulaşmasa zaten çıkarılmıyor zaten. Neyse çıkar, işte ulaştığında eğer çıkarılır. Rubul uşri ne kadar çıkarılır? On, kırk, yani onda birin dörtte biri. Yani bu aslında gerçek tabir onda birin dört. Yani önce şeye bölüyorsun ona, sonra kalanı dörtte bölüyorsun.
Ona biliyorsun.
Basit olarak da tabir minhu o maldan, yani o kıymetli maldan. Yani eğer artık altı yüz ise altı yüzü bölüyorsun. yedi yüz ise yedi yüz, neyse artı ondan onu şey yapıyorsun, buluyorsun. Oldu mu inşallah? Tamam. O maldan oldu mu inşallah? Onda birin dörtte birini veriyorsun kıymetlendirdikten sonra. Anladık mı inşallah?
Anladık.
Bence anlattık. Allah razı olsun. Allah muvaffak etsin kardeşlerim.